Biraz önceki maç hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Akıncılarspor şu anda seriye bağladı. Takım çok iyi gidiyor. Geri kalan maçlarda başarılar takımıma.
Gördüğünüz yeni transferlerin uyum hakkında İbrahim Hocam.
Daha şu anda uyum aşamasındalar. İlerleyen zamanlarda daha iyi olacak takım.
Eksik bir bölge tespit edebildiniz mi?
Eksik olduğu bölge kanatlar biraz daha zayıf. Biraz daha güçlenirse daha iyi olacak takım.
Tamam. Çok duygu düşüncelerin için çok teşekkür ederiz. Her maçta sizden böyle bir yorumlar bekliyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz?
Takımın yanında taraftara Tavşanlı halkının özellikle destek olmasını istiyorum takımımıza. Bu takım inan, biz inandık. Siz de.